I never, I never, I never, I never, I know the book, I know the book. That is, from the
Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün klasik elmalı kurabiyenin dışında iç harcı daha farklı bir kurabiye yapacağız. Kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli. İç harcını ben incirli yaptım hanımlar. Dilerseniz kuru üzüm veya hurma ile de yapabilirsiniz. O kadar güzel kıyır kıyır bir kurabiye oldu ki, hele içinde yerken incirin o çıtır çıtır ağza gelişi, ağzınızda dağılışı muhteşem. 200 gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağı veya margarin ilave ediyoruz arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ardından yarım çay bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şekerimi de ilave ediyorum. 1 adet yumurta koyuyorum. 1 paket vanilya ilave ediyorum içerisine. 1 yemek kaşığı da yoğurt koyuyorum. Ve unu ilave etmeden önce bütün malzemelerimi iyice bir karıştırıyorum arkadaşlar. Malzemelerimi karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. 5 su bardağı un ilave ettim. Normal 200 milim bardak ölçüsü, normal su bardaklarımızdan, bildiğimiz su bardaklarından 5 su bardağı un yeterli geliyor. Unumu da ilave ettikten sonra iyice hepsini yoğuruyorum arkadaşlar. Kurabiye hamurlarında hep söylüyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olsun. Kurabiye hamurlarınız ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel kıyır kıyır bir kurabiye elde edersiniz. Hamurumu yoğurdum. Yumuşaklığı tam istediğim gibi oldu. Siz de bu yumuşaklıkta bir hamur yaparsanız çok güzel bir kurabiye elde edersiniz kıyır kıyır. Ben incirle yaptım demiştim. İncirlerimi robota doğrayıp koyuyorum. İkiye bölüp mutfak robotumdan geçireceğim.
İncirlerin ardından 1 su bardağı ceviz ilave ettim. 1 çay kaşığı tarçın koyuyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar su ilave ettikten sonra robottan geçiriyorum. Hamurumu bir yağlı kağıdın üstüne koyup üzerine başka bir yağlı kağıt kapatarak dikdörtgen şeklinde açacağım. Büyük bir dikdörtgen şeklinde. Bu şekilde hamurumu iyice açıyorum arkadaşlar. Hamurumu bu büyüklükte açtım. Kare şeklinde kesiyorum. Hamurlarımı kare şeklinde kestim arkadaşlar. Hamurlarımın üzerinde gördüğünüz çizikleri daha önceden ben çatalla içlerine çizik atmıştım. Sardığımda arkasına şekil çıkmasını istemiştim. Ama içine çizik attığımda dışında o istediğim şekli oluşturamadığım için tekrar hamurun üstüne çatalla çizikler geçtim. Videonun ilerisinde şimdi göreceksiniz. Yani sizler karelerin içine çizik atmak zorunda değilsiniz. Atmayın. Direkt sardıktan sonra dışına atabilirsiniz. Bu arada hazırladığım incirimi de bir parça koparıp uzunlamasına biraz elimde açıp içine koyup sardım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hamurumu sardıktan sonra dışına çatalla çizikler attım. Kurabiyelerim hazır. 175 derece fırında pişirdikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Kurabiyelerim pişti. Üzerine ilk sıcağı çıktıktan sonra pudra şekerlerimi serpiyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Hamuru bir kere çok güzel zaten. Yediğinizde ağzınızda o dağılması, incirin ağzınızda çıtır çıtır gelişi o kadar güzel bir tat bırakıyor ki. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Keserken bile belli değil mi? Bakın ne kadar hamurunun güzel olduğu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Elmalı kurabiyenin yanı sıra bundan sonra bunu yapacağınıza eminim. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize hayırlı günler diliyorum.